Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Ceyla Su. Bugün ne yapıyoruz? Neymiş bu kitaba bakabilir miyiz? Bak ve bul. Bakalım. Bak ve bulla ilgili bir şey galiba bu, değil mi?
Hı hı.
Açalım. <gasps> Ne kadar renkli bir kitap böyle. Çok güzel. Ne diyor? beş adet kuşu bulabilir misin? beş tane kuşu bulup yuvarlak içine al bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aa, hayır, yuvarlak içine al. Kuştan bahsediyoruz, kelebekten değil. Kuş. Yuvarlak içine al kuşları bakalım. Evet, bir kuş.
Bir kız, iki kız.
İki kuş.
Hı, kız gel buraya. Üç kız, dört kız,
Üç kuş. Kuş. Başka? Bir de ortada var galiba. Nerede var arkadaşlar? Burada. Şurada. Kahvaltı yapmıştık. Ceyla Su hemen bir kitap yapmak istedi. Bir etkinlik yapmak istedi. Ona geçtik. Bulduk. Şimdi buradaki sorular. Evet. Pembe fil nerede diyor. Pembe fil. Hah, yuvarlak içine alıyoruz pembe fili. Evet. Peki kahverengi maymunu bulabilir misin? Kahverengi maymun. Neredesin? Evet. Peki zebranın ayaklarını gösterir misin? Bir ayak. İki ayak. Öyle mi?
üç badak, dört badak, beş göbek.
<laughs> Tamam. Peki aslan nerede? Aslan. Aslan nerede?
Wow.
Oo, aslan orada.
Wow.
Üç tane kelebek nerede? Bir kelebek, iki kelebek. Başka? Başka, başka, başka. Üç kelebek. Tamam. Peki son soru. Iguana nerede? Iguana, iguana'nın ne olduğunu biliyor musun? Iguana yeşil bir hayvan. Evet, <laughs> iguanayı da bulduk. Şimdi arka sayfaya geçelim. Da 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 dam. Hı. Arabanın üstündeki sarı bavulu bulabilir misin? Hangi arabanın üstünde sarı bavul var? Ceyla Su bak bakalım. Arabanın üstündeki sarı bavulu bulabilir misin diyor. Hangi arabanın üstünde? Evet, doğru, işaretle bakalım. İşaretle. Bunu ver, bu sen bununla yap. Al. İşaretle.
Kuşu işaretleyecektim.
Evet aşkım. <laughs> Peki üç tane kuş nerede Ceylansu?
Kuşu işaretleyecektim.
Bir kuş, iki kuş.
Buraya da burası çizmişsin.
Aha evet. Bir tane daha kuş olması gerekiyor. Evet. Peki bu resimde iki tane de trafik lambası varmış. Onlar nerede acaba? Oo, birisi burada. Evet, birisi de burada. Peki dört tane bulut varmış. Bu bulutlar nerede? Bir bulut, iki bulut, üç bulut, dört bulut. Süper. Peki dozer kullanan fareyi bulabilir misin? Dozer kullanan bir fare. Evet. Dozer kullanan fare de buradaymış. Hadi işaretle. İstersen şöyle de yapabilirsin. Süper. Peki son soru. Turuncu renkli tilki nerede? Turuncu renkli tilki, turuncu renkli tilki. Neredesin? Neredesin? Tilki neredesin? O tilki değil. Evet, tilki burada. Süper. Hadi öbür sayfaya bakalım. <gasps> Ne kadar güzel değişik bir sayfa. Burada ne varmış? Pembe bir dinozor varmış. Onun dört tane ayağını gösterebilir misin? Bir ayak, iki ayak, üç ayak, dört ayak. Süpersin. Yumurtadan yeni çıkan dinozoru bulabilir misin diyor. Yumurtadan yeni çıkan dinozor. Yumurtadan yeni çıkan. Hangisi olabilir yumurtadan yeni çıkan dinozor?
Bak.
O mu küçük dinozor? Başka dinozor var mı?
Bak.
O dinozor değil ama.
Bu da mı? Dinozor. Bu mu?
Galiba o yumurtada. Evet evet bulduk. <laughs> Evet çok tatlıymış. Yumurtadan yeni çıkmış seni dinozor seni. Seni dinozor seni.
Bu da artık mı?
<laughs> Evet o da, o da bekliyor. O da çıkmak için bekliyormuş. Evet. Üç tane volkan nerede gösterir misin diyor. Volkan patlamak e, biliyorsun değil mi? Böyle dağlardan volkanlar patlar, böyle ateş gibi şeyler olur. Bunun gibi yani. Bundan üç tane varmış. Nerede? Bir volkan patlamaz. İki volkan. Üç volkan. Tamam. Peki yeşil renkli dinozor nerede? Yeşil. Aa, yeşil renkli dinozoru da bulduk. Ama sanki bir tane daha yeşil renkli dinozor var. Bu dinozor mu?
Evet.
Peki burada da bir dinozor var yeşil renkli değil mi?
Evet.
Evet, ben onu da... Peki uçan dinozoru bulabilir misin? Uçan.
Biliyorum.
Uçan dinozorlar nerede? Uçan dinozorlar. Evet. Evet. Oley, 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 oley. Peki turuncu renkli dinozor? Turuncu renkli dinozor. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi iki tane helikopter varmış burada. Onlar nerede bulabilir misin? Hayır, onlar uçak. Helikopterin e, şeyleri oluyor yukarıda. Fıt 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 dönen şeyleri oluyor. Hayır, o da helikopter değil. Helikopterlerin yukarıda dönen şeyleri oluyor böyle fıt fıt. Evet, o ve o. Süpersin. Sarı kanatlı üç tane uçak var. Onları gösterebilir misin? Sarı kanatlı uçakları. Hayır. Hmm, hayır.
Sol.
Sarı, gerçi onlar da sarı kanatlı değil mi?
Hı hı.
Hmm. Bence bu sarı kanat, bu sarı kanat, başka? Bir de sarı kanat, üç tane, süper. Peki helikopterin dört tane pervanesi varmış. Onları gösterir misin? Helikopterlerin dört tane pervanesi var.
<laughs>
Helikopter, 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 helikopter.
Bu mu?
Olabilir, onlar da olabilir. Bak, şurada helikopterin pervaneleri değil mi şunlar?
Burada da pervane var.
Evet. Peki tek pervaneli altı uçağı bulabilir misin? Tek pervaneli. Bir tane tek pervanesi var.
Bir.
Bu. Bir uçak tek pervanesi var. Bunun da bir uçak tek pervanesi var. Bunun da tek pervanesi var. Bunun da dört oldu. Beş ve altı. Bunlar dört pervaneli helikopterdi. Gördün mü? Onlar uçaklar. Bunlar helikopterler. Peki Zeppelin. En son Zeppelin'i soruyorum. Zeppelin nerede? En son soru. Zeppelin, Zeppelin, Zeppelin. Bu. Süpersin. Zeppelin ne kızım? Ne oluyor? Uçan balon içinde insanlar mı gidiyor alt tarafta? Ha. Peki denizaltı nerede bu sayfada? Sarı bir sayfada çok güzelmiş ha. Denizaltı nerede? Denizaltı. Denizaltı.
Anneciğim şey şunu al. Çizmiyor. Denizaltı nerede? Denizaltı neredesin?
Burada gidiyoruz.
Evet. O ne?
Bu şey, aa, bunu biliyoruz.
Evet. O denizaltı. O zeplin. Denizaltı nerede kuzum?
Deniz.
Denizaltı ne biliyor musun? Denizin altında giden gemiye benzer bir şey. Yani bu. Bak bu denizaltı. Denizin altından görünmüyor. Çok fazla. Bu. Bu denizaltı. Evet. Üç tane gemi varmış. Bu gemiler nerede? Bir gemi. Evet. İki gemi. Üçüncü gemi nerede? Burada. O denizaltı değilmiş. Pardon, ben denizaltı karıştırdım. Bu denizaltı. Onlar da gemi. Peki bisiklet nerede? Süper. Taksinin direksiyonu nerede kızım? Taksinin direksiyonu. Taksinin direksiyonu. Evet. Peki pembe araba? Pembe araba da burada. Evet, her şeyi bulduk. Öbür sayfaya geçebiliriz. Oley oley oley. Bu sayfayı da yapalım, ondan sonra başka zaman yaparız, olmaz mı?
Öbürünü de yapacağız.
Çok yorulduk, çok yorulduk.
Öbüründe de yapacağız.
Hayır, o kitabı da akşam yaparız artık.
Şimdi yapacağız.
Tamam. Yedi tane gezegen neredeymiş? Gösterebilir misin yedi tane gezegeni? Gezegenden bahsediyorum. Hayır, gezegenden bahsediyorum. Bu gezegen. Doğru. Doğru mu? Bu da gezegen. Bu da gezegen. Bu da gezegen. Evet, başka? Hayır, karalamana gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci gezegen. Altıncı gezegen. Ve yedinci gezegen. Altıncı dışarıda. Tamam. Peki altı tane robot varmış. Bu altı tane robot nerede? Onları bulalım mı?
Skuter süren.
Hı?
Skuter süren de var.
Evet. Bakayım. Altı tane robot. Evet. Bütün robotlar skuter mu sürüyor? <laughs> Kendi ayakları öyle. Ha bu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane robot varmış. Bakalım başka soru var mı burada? Soracağım. Ver onu bakalım bir. İki tane uzay mekiği varmış. İki tane. Uzay mekiği. Uzaya giden, uzaya fırlatılan mekik. Nerede? Uzay mekiği.
Hangisi?
Uzay mekiği bu.
Evet, uzay mekiği nerede?
Uzay mekiği.
Mekik, uzay mekik. Bir, uzay mekiği.
İki uzay mekiği.
İkinci uzay mekiği. Evet. Peki U F O nerede? U F O.
Ufa.
U F O, U F O, U F O. U F O böyle uçuyordu havada. Evet bu.
Ufa.
Süper. Robotlar da çok güzelmiş değil mi? Hangi robotu sevdin sen? Bu robot var, bu var. Sarı var.
Bak ben bunu sevdim, bunu sevdim, bunu sevdim, bunu sevdim.
Ben de bunu sevdim, bunu sevdim, bunu sevdim.
Ben de bunu sevdim.
Bunu sevdim, bunu sevdim.
Bir de bunu, bir de bunu sevdim.
Scooter sireni sevdin, evet. O da sana benziyor. Bakayım. Bakayım. Evet, sarı. Sarı U F O. Bakalım. Ah, beş tane balık varmış. Gösterebilir misin beş tane balığı? Üç balık, dört balık, beş balık. Peki turuncu renkli ahtapot nerede? Turuncu renkli ahtapot. Hayır, o yengeç. Ahtapot ayakları olan. Altı tane ayağı var. Evet. Evet. Ahtapotun ayakları çiziyoruz bu arada. <laughs> Neden çiziyoruz? Yapmak mı istedin onu? Hı? Bak bak bak. Bak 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 bak. Aa. Süper. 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 Ceyla ahtapotun üstünden geçiyor. Tamam mı?
Eh.
Evet, ahtapotu bitiriyoruz. Ha, bir de kalp mi var ahtapotun üstünde? Ay ne tatlı. Çok güzel. Ahtapotu bulduk. Peki üç tane yengeç varmış. Onlar nerede? Yengeçler. Bir yengeç. Hmm, uzun sürer o. Bir yengeç. Nasıl üstünü geçiyorsun öyle ya? Bak bak.
Uzun sürmez bu. Çok küçük ya.
Ha. Peki. Evet.
Evet, bir yengeç. İkinci yengeç. Onu da geçme üstünden ya.
Ya.
Ya. Bak parmağın kanamıştı, gördün mü? Kötü olmuş. Onu yıkayalım hemen. Boya olmuş diğerleri de. Berbat. İkinci yengeç. Tamam. Üçüncü yengeç nerede ya? Evet.
Bunu da yapacağım.
Yengeçler ne yapıyor? Ellerini şık şık şık. Değil mi? Süper. Şimdi iki tane yunus balığı varmış. Onlar nerede? Bir ve iki. Peki iki yunus balığını da bulduk. Turuncu renkli ahtapotu bulmuştuk. Üç tane yengeç nerede dedik, onu da bulduk. Sonra ne balığıydı? Heh, su kaplumbağasını bulacağız. Su kaplumbağasını da bulacağız. Çabuk su kaplumbağasını yap. Su kaplumbağası nerede?
Kaplumbağa
Evet, su kaplumbağası.
burada. Ama dur.
Evet, çok güzelmiş.
Dur Yunus var.
Hayır hayır, su kaplumbağasını yap. O daha cici. O balık yaptın zaten.
Biri ikincisini de yapıyorum. Bir dakika.
Ya.
Bir dakika.
Peki bunlar neydi kızım? Şunlar.
Onlar
Suyun içinde. Yosun mu?
yosun.
Yosunlar. Bir de bir de su anası mı vardı kızım şurada? Şurada.
Bir dakika.
Şurada mıydı? Şurada mıydı? Deniz anası vardı bir de. Deniz anası nerede acaba? Hı.
Biraz daha yapacağım.
Tamam. Ellerini de yaptık. Kafasını da yaptık. Evet. Bir de bunu yaptık. Bir. Bu ne? Bu da deniz anası.
Yazıcıyı da bozdunuz.
Hayır.
Yazıcı açılmıyor. Açıldığında mavi düğmesi yanmıyor.
Fişlerine bak, takılı.
Gri olan takılı, daha takacak mıyız?
Evet. Bir de siyah olan takılı olacak. Fişe elektriğe. Evet. Bu, bravo. Şimdi artık yarın devam edelim bunlara. Ay buluyoruz buluyoruz bitmiyor ya. Ha?
Hayır, bitti.
Devam edecek miyiz?
Hep bunu da yapacağız.
Ya.
Aslı.
Aşçı. Aşçının ekmeği neredeymiş? Ekmek nerede? Ekmek neredesin?
Ekmeği bulduk.
Birazdan.
Tamam. Ama öyle yapacaksan ben kapatıyorum bunu. Çok uzun sürecek.
Kapatma.
Hayır, sadece işaretliyoruz.
Kapatma.
E, aşçının parmaklarını göster bakalım. Evet. Üç tane dilim peyniri bulabilir misin? Evet. Bir, iki, üç. Beş tane çilek varmış. Nerede? Ah, beş çilek nerede?
Bu uzun sürmez.
Bir çilek. Evet. İki çilek. Üç çilek.
Üçek nerede?
Üçüncü çilek nerede? Evet. Dördüncü çilek. Beşinci çilek. Nerede?
Şimdi tek mi?
Hı hı.
Burada.
Evet. Peki bıçak neredeymiş? Bıçak.
Bu da hemen yapayım ben.
Bıçak, bıçak, bıçak. Evet, orada bıçak.
Hemen yaparım bu.
Süper. Peki kaşık nerede?
Bunu da hemen yaparım.
Tamam. Çatal nerede?
Tam yengeç gibi.
<laughs> Evet.
Kepçeleri var.
Evet. Sürahi nerede?
Sürahi. Bu mu?
Sürahi.
Bu mu?
Mm-mm.
Bu mu?
Mm-mm.
Bu?
Mm-mm.
Bu?
Evet o. Sanıyorum o. Evet.
Ha.
Şu da olabilir gerçi. Bunun içine de doldurmuş olabilirler.
Hayır. Doldurmadılar onu.
Evet. O çay potu galiba bu. Sürahi olabilir.
Hayır, sayfasız değil.
Evet. Devam ediyoruz.
Astı var burada da.
Aşçı daha devam ediyor ya. Dört tane pizza dilimini bulabilir misin diyor. Bu da pizza aşçısıymış. Dört tane pizza dilimi bul bakalım. Hayır, dilim halinde bulacaksın. Küçük pizza dilimleri.
Burada mı?
Evet, bir. Doğru.
Bir yapıdan.
Birincisi, birinci dilim. Küçük bir işaret de koyabilirsin üstüne. İkinci dilim.
Heh.
Üçüncü dilim. Ya, dördüncü dilim.
Ne?
Tamam. <laughs> Kapat, kapat, kapat. Aş, a, aşçının kulakları. Aşçının kulakları neredeymiş?
Peki üç tane domates varmış. Onlar nerede? Üç tane domates. Domatesler neredesiniz? Evet, bir domates. İki domates. Üç domates. <laughs> İki tane zeytin varmış. O nerede? Zeytinler neredesiniz? Zeytinler. Oley! Peki makarna tanesi varmış. Beş tane değişik değişik makarna tanesi. Kelebek makarna, boru makarna, kıvrık makarna, penne makarna, uzun makarna, bir de yuvarlak makarna mı var? Oo, hadi geçelim başka yere. Peynir. Peynir de bul. Peyniri bulmadık. Peynir de bul gidelim. Peynir de bul çabuk, hemen buradan uzaklaşalım. Peynir süper. Hemen. Aa, kış gelmiş. Aa, ne zaman kış geldi? Daha yaz ya. Yaz ne zaman kış geldi? Ne zaman kış gelmiş? Ne zaman kış gelmiş? Evet. Şimdi üç adet kuşu gösterir misin? üç tane kuş varmış burada. Nerede bu kuşlar? bir, iki. Koş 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 koş. Kış günü burada ne işin var? Kuş üşürsün. Mavi şapkalı çocuk nerede? Mavi şapkalı çocuk. Mavi şapkalı çocuk neredesin? Burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, bu? Bu mavi şapkalı çocuk. Evet. Değil. Ma aa, aa buradaymış. Bunu nasıl bulamadık ya? Nasıl bulamadık ya? Ma Ama görmedi arkadaşlar onun mavi olduğunu. Karalama, hayır. Bir de kızakla kayan çocuk neredeymiş? Kızakla kayan çocuk nerededir? Kızakla kayan çocuk, kızakla kayan çocuk. Hayır. Kızakla kayan çocuk neredesin? Aa, burada. Ben buldum, ben buldum, ben buldum. Kızakla kayan çocuk buradaymış. İki tane kardan adam varmış. Hangileri kardan adam?
Bunu.
Bir kardan adam. Aa, kardan adam çizmeyi de öğreniyoruz bu arada. Evet, düğmelerini de yaptık. Kafasını. Evet. Şapkasını. Evet. Gözünü, burnunu, ağzını hepsini yaptık. İkinci kardan adam nerede? Daha onu da bulabulursun yani hemen. Kocaman zaten. Değil mi? Değil mi kuşum? Zaten kocaman bulursun yani. Tamam, şimdi sondan bir önceki sayfaya geçiyoruz. Şimdi buradaki soru <gasps> neymiş buraya? Yine dinozor ailesini. Aa, değişik bir soru soruyor burada. Diyoruz ki Ceylasu, hangisinden kaç tane var? Peki bu yeşil dinozordan burada kaç tane varmış? Say bakalım. Yeşil dinozor arıyoruz.
Bir tane. Say. İki. Hayır, o kadar da büyük yapmana gerek yok. Bak dışarıları çizme. İkinci. Al. Başka. Üç. Burada da var. Burada da ben buldum. Üç. Burada. Yeşil dinozor. Evet. Şimdi bu yeşil dinozorun yanına şuraya üç yazalım. üç yazabiliyor musun?
İç.
Deneyelim mi üç nasıl yazılıyor? Ay, <laughs> seni yerim, üçünü yerim, seni üçünü yerim, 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 yerim.
İç bu mu?
Ne güzel iş. Evet. Evet. Bak böyle. Doğru. Hangisinden kaç tane var dedik tekrar şu. Bundan kaç tane varmış? Onu bulalım hadi.
Ama korkunç.
Oo, bir. Korkunçmuş ya. Korkunç. Kuyruğuna falan bak ya. Evet, kuyruğuna bir bak. Balık mı? Ay, suratı da çirkin. Hadi kaç tane say bakalım, onları bul. Hadi saydın mı?
Bir,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
iki, üç, dört, dört, altı.
Buraya altı yazabilir misin?
Artı ne demek?
Altı nasıl oluyordu?
Eh, şuraya bakalım.
Hadi. Altı. Hayır. O üçtü.
Eh,
Üç.
ben yaparım.
Evet. O yukarıda da bir tane kuy- şey olacak. Kuyruğu olacak. Buna mı benziyor? yirmi üç. Hayır. Altı. Tamam mı?
Aa, altıyı ben yaparım.
Yap bakalım altıyı.
Buna bakarak yapacağım.
Süper. Kuyruğu da var yukarıda. <laughs> Evet, olabilir. Elmaya benzedi biraz. Bunu bulmuştuk. Bunları şöyle yapalım.
Eh,
Heh. Şimdi buna geldik sıra. Bu uçan dinozordan kaç tane varmış bakalım.
biliyorum onu.
Bir uçan dinozor. Ben buldum. Başka uçan dinozor iki, üç, dört, beş, altı.
Altı nerede?
Bir uçan dinozor iki, üç uçan dinozor dört, beş, altı, yedi tane doğru al. yedi yazacaksın buraya şimdi.
Yedi.
Yazabilir misin yedi? Bak yedi de şöyle.
Ah, yaparım ben onu.
Yap bakalım. Y. Evet.
Bir de.
Evet, benzedi. Ah, yanardağdan. Yanardağdan kaç tane var volkandan? Bir volkan. Başka? Bak bakalım. iki, üç, dört volkan. beş volkan. Hadi beş yaz bakalım. beş de şöyle.
Öbür taraftan. Ters mi yaptın? <laughs> Aa, yine de çok benzedi ters, süpersin. Ters oldu ama yine de doğru rakam yazmaya çalışıyorsun. Süpersin anneciğim. Önce bazı bu rakamlar ters yazılır, sonra düzeltirsin. Aa, yumurtadan yeni çıkan dinozor kaç tane? Kaç tane yumurtadan yeni çıkan dinozor? Şuraya bak.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane. Süper. Hadi bakalım beş. Yine beş. Bundan yapacaksın buraya. Önce böyle, sonra böyle.
Sonra.
Sonra göbeğini yap. Öbür tarafa göbeği. <laughs> Göbeği bu tarafa. Hayır, öbür tarafa. Bak şöyle. Bu yaptık. Böyle yaptık. Göbeği bu tarafa. Süper. Şimdi küçük tra- turuncu dinozor kaç tane bakalım. Aa, ondan yok galiba. Bir tane mi? Bir bak bakalım küçük müçük var mı bir yerlerde? Dikkatli bakalım. Buralarda var mı? Buralarda var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Aa, yok. Bir tane. Bir yaz o zaman. Bir, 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 bir.
Bir, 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 bir.
Biri biliyor, biri biliyor, biri biliyor, biri biliyor. Oley! Çak, alkış yapıyoruz Ceylan. Şöyle çak, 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 çak. Çak, çak, çak. Kitabı bitirdik. Çak. Çak.
Şimdi bunu yapacağız.
Çakar mısın?
Anne bunu yapacağız.
Tamam, çak be. Onu da yapacağız sonra.
Şimdi, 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 şimdi.
Oley! De ki arkadaşlar öbür şey için, öbür kitap için diğer videoma tıklayın da bunu göster. Bak ve bul kitabı için ne yapıyoruz Ceylan Su? Diğer videona mı tıklayalım annem? Bakalım ha? Söyle arkadaşlara.
Meyve, meyve değil.
Evet, Tiny Kids'ten. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Biz bunu yapıyoruz.
Oo.
Sonraki videoda yapalım. Çok uzun oldu bu. Görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sonra bul ve baş bul ve ee, bak ve bula. Tekrar devam ediyoruz. Bay bay.